Arkadaşın bir şey düşüremez, üzülürsün. Arkadaşın çok iyi bir şey düşürür, <laughs> daha çok üzülürsün.
Evet. Daha çok üzüldüm.
Görebileceğiniz en iyi trophy run rotasını Sınırsız paranın formülü. Bin atlı akınlar da çocuklar gibi şendi. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendi. Görmeye hazır mısınız? Hop dodge. Buran seneler içerisinde nesilden nesile aktarılarak en son haline bol chest'li çok sevdiğimiz yerlerden bir tanesi. Artık gelmiş vaziyette. Kendinize küçük bir happy hour yaratabilirsiniz. Yani hiçbir derdiniz kalmayacak. Nice. Hazırsanız başlayalım. Dostlar çok gizli trophy run'ımız başladı. Crow Nest'e ışınlandık. Crow Nest'e ışınlandıktan sonra şu kayalıklardan şu arkadaşın atladığı gibi atlıyoruz. Ardından hemen normal klasik wall'a gidermiş gibi soldan girişimizi yapıyoruz.
Dostlar, Trophy Run'ın wall kısmı bitti. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Geldiğimiz noktayı şöyle haritadan göstereyim size de. Wall'dan sonra, Crownest'ten sonra bu noktaya geliyoruz. Yani bu yolda Trophy Run yapmanın başka bir avantajı da sürekli böyle gezen chestler olması. Şimdi işaretlediğimiz sarı taktan buraya kadar gelip buradan Isola Sacra'nın üstüne şu şekilde atlıyoruz. Şimdi Isola Sacra'dan buraya kadar gelip buradaki neresi neymiş adı? Bakıyorum. Eighton Hall'u alıyoruz. Ardından şuradaki yoldan aşağı doğru devam ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi kardeşlerimizden birisi tek tekini hemen aldı. Daha neredeyse run'ın başındayız. Dostlar anlık olarak buradayız. Sumanus'u hallettikten sonra buradan Henkeshu'ya geçiş yapıyoruz. Ardından zaten videoda da gördünüz. Buradan Temple of Shu'ya doğru giderken şuradaki çok gizli chest yerini de size göstereyim. Bunu kimse bilmez. Arkadaşlarınıza göstererek hava atabilirsiniz. Temple of Shu'dan sonra Bets'teyiz dostlar. Burası zaten Elite Chest Run'lardan tanıdığınız bir yer. Anlık olarak Eat Sands Camp'teyiz. Bets'i bitirdikten sonra buradaki Arrival Shrine'e geliyoruz. Orada iki tane chest'imizi açıyoruz. Ardından yolu takip ederek bu kampa geliyoruz.
Şu öbür kafırı da göster de ama almayacağımızı da göster.
<laughs> Almayacağımızı da göster.
İsteyen alsın bro. Ben uğraşamam.
Şimdi sırada Akropolis var. Burası da bol chest'li çok sevdiğimiz yerlerden bir tanesi. Yani normalde tek başınıza slotları çok rahat kesip bu chestlerden çıkan slotları rahat kesebileceğiniz bir run oluyor. Öte yandan bu run'a eşlik edecek kardeşleriniz varsa AFK taklidi yaparak kardeşlerinizin önden gitmesini sağlayarak kendinize küçük bir happy hour yaratabilirsiniz.
Akropolis'i hallettikten sonra burada küçük bir chest'imizi almaya geliyoruz. Ondan sonra recall atıyoruz. Şimdi Part 1'i hallettik. Part 1'de Crownest'ten başladık. Zaten gördüğünüz o macerayı. Part 2'de yine Brimstone'da Cavalier Shrine'a geliyoruz. Buradan devam ediyoruz.
Dostlar part 3. Sol tarafta Brimstone'un solunda Whirling Obelisk Shrine'e geliyoruz. Gördüğünüz gibi kardeşimiz tek tekten sonra bir de Armoring Tools'u düşürmüş. Şimdilik bir şey alamadık ama hayırlısı diyelim.
Part 4. Sol en üstteyiz. Keçi. Şimdi çok gizli bir taktik gösteriyorum. Kimseye söylemeyin bunu. Geliyorsunuz abi. Bak keçidesiniz. Keçiden geldiniz buraya kadar. Place of Pillars. Hop. Nice. Nice. Açıyorsunuz, yetmiyor. Bir de topluyorsunuz. Part 5. Final. Taberna.
Loaded Dice, hoş geldin yuvana. Güzel oldu abi. Evet, Engineering Tools'umuz da geldi. Yağıyor yağıyor kardeşlerimize, yağıyor. Dostlar Part 5'in de sonuna geldik. Trophy run'ımız bu kadardı. Umarım sizler için güzel, şanslı, bol trophy itemleri olan bir run olur.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Kendinize iyi bakın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.